Osman abim devrilmiş ağaç gördü işte. Tahtasını alacak.
Üç tane çakacağım ya.
<laughs>
Aha bu, bunu gel, gel bu tarafa. Şu tarafa gel de.
Orayı daha gelemeymiş galiba Glamari.
Ha bu tarafa arkaya arkaya bu taraftan gel diyor hani. Ha bu tarafa gel.
Biraz yakınlaştıralım. Oradan şey kovan gelmesin diye.
He? Ne?
Kovan.
Gelmez oraya. Görebiliyor musun oradan geleceğini?
Hı hı.
Ne oldu artık Mustafa? He? Ağaç öldü herhalde.
Bir bakayım arkadan çıktı mı? Ama çıkmadıysa çok sağlam bir ağaç ha.
Yok tamam çıkmaz ya. Kalın Çıkmaz çıkmaz kalın ağaç.
Çıkmadı la.
Öyle çıkmaz ama iyi geldim ona.
Vay anasını.
Yaklaşalım bakalım. Bir bıçağımız olsaydı bir test ederiz. Bakalım ne kadar girmiş ona. Bu ne ağacıdır lan? Sana he?
Gürgen olabilir. Ne bileyim.
He.
Bizim pelit, pelit, pelit. Çünkü sizin oradaki pelit derlerde bu oradaki ağaçlardan değil mi?
He, Ferit mi bunlar?
Pelit olabilir mi?
He.
Bakalım o böyle. Peki tanıyan olur.
Tamam sonra bir, bir test etseydim. Bıçağımız olsaydı bir açardık ya.
Var ya, he. Oradaki nerede?
He? Hangi?
Geç kovo.
Bak geldim ona, ne çaktım ona mermiye.
Beni de mer şey yere atacağım.
He?
Üç tane attın ha. He. Ha yuvarlaktan mı attın?
Ondan şeyden de attım ona. Ha bu şeyden bir tane deneyeyim bakayım az ya. Ha bu sarı mermi deneyeceğim Mustafa. Avrupa mermisi neredeydi ya? Ha.
Bakayım mermiyi.
Ha. Ha.
He.
Çek bakalım, mermileri hiç size çekmedik ya. Mermileri göstermedim.
Mermiyi göstermedin ilk başta aynı.
Hiç göstermedim. İşte bakalım. Bu şeydi. X-Treme. Görünüyor mu güzel?
Evet.
Az daha yaklaştırabiliriz. Ha buna böyle şey. X-Treme'nin mermisi.
Dur biraz netleştireyim, yakınlaştırayım orayı.
Tamam mı?
Evet.
Bu neydi la bu? He?
Vay.
Aa. X-Treme iyiymiş. Ne yaptın o?
Vay arkadaş.
Ha? Avrupa.
Bakayım.
Mustafa, bu Avrupa mermileri çok iyi. Allah aşkına bu ağaç ne hale geldi? Arkadan çıkmamıştı da. Çok fena yaptı ya. Avrupa mermi görüyor musun ya? O ne ediyorsun?
Aynen. Bak ilk vur.
Vay.
<laughs> Neyse.
Hı? Demek Avrupa mermi.
Felaket ya.
Bir de Winchester.
Havan aslan var ya Osman abi yarar geçer ha. Ha böyle aslan oyna. Yani onu da yarmazsa.
Demek ona şey atsak var ya.
Ama yani gövde yedi ya şu dala mesela.
Evet. Onu belli ya. Ama tamam ağacını da şeyden koydum onu.
Oo, bir dakika nerede göreyim onu.
He?
Yetmiş.
Arkadan çık.
O arkadan çıkmıştır garanti.
Çıkıyor,
Oo, çıkmış tabi.
çıkıyor ya. Ona da çekeyim bir tane.
Vay arkadaş.
Gördün mü? Ha?
Bakacağım ona.
O ağacı gördüm Mustafa. Çok fena oldu. Arkayı görüyor musun? Düşüyorsun aşağıya. Çek onu, güzelce çek.
<laughs> Ama burada net görünmüyor ya.
He? O ağacın üstünde. Onu ince görüyor musun?
Güneş de vuruyor ya.
Ama ağacı güzel görüyor ya. Mustafa.
He.
Bir sağa bakalım ne oluyor?
Görünmüyor net ya.
He?
Heh.
Nasıl düşmüş yapsana. Ha bundan da bir tane su aldım
Felaket dedi. O kaç santim? on beş santim, on iki santim var. on iki santimi deldi geçti.
Ha bu, ha bu ağaç o adamdan ağaç.
Fındık ağacı bu.
Oo, ha bu devrilen.
Yabani.
Devrilen ağaç. Devrilen affetmiyorum yani.
<laughs>
Devrilen ölümü hak ediyor.
Bir dakika.
Çekiyorsun değil mi? Tamam mı?
Evet. O deldi geçti bence.
Bak. Ne?
Ya da parça mı atladı ondan?
Bu açık olur değil.
Gelmiş mi?
He?
Gelmiş mi?
Bilmiyorum, bakalım mı ona acaba?
İnma.
Hı?
Bence inme.
Nerede değil. Çok fena mermiler ya Mustafa.
Sonra bu ama delmemiştir ya.
He?
Kuru zaten.
Kalın kalın.
Var ya havsalesi felaket idi ya.
He? Görmüş falan.
Osman abi kaliteli atarsın ya.
Ne?
Kalitelisinden atarsın diyor. Kaliteli. Ab Amnanya bak abi güzeldir ha.
He? Ha şeyin değil mi kafası? Ver bakalım, yiyelim bakalım onlardan.
Bak da böcek olmasın bak ona.
Heh.
Tamam yok zaten al.
Tamam ye, ye bakayım sen.
Al orada var gene. Ha bundan neneme toplardım da.
Yok. Tamam. Hmm. O yaprağın o mayoş tadı çok hoşuma gidiyor bana.
Ağaçlara baksana ne hale gelmiş.
Bu sene bunları hep kar yıktı Osman abi.
Ne?
Kar kar. Ha burada bizim yer de var ha burada, şeyin de var.
Çakayım bakayım mı buna bir yakından bir dolanayım.
Hangisi anlamadınız?
Ha buna buna.
La bu çekiydi, ben abone unuttum.
Çeksin bak. Şundan mı atalım?
Mermiyi göster.
Dur bakayım mermiyi de gösterelim attığımız mermiyi. Ona şey atacağız ya. Büyük şey atsak ona. Ha bu, bu girmez ona ya. Zuber zuber. Yine bir zuberden çakalım. otuz dört gram zuber. O Mega'nın mermileri vardı ya. Bunları harcamaya gerek yok.
Yani ha bu mu?
He he, çıkar bakayım. On. Biraz Mega'nın mermi. Bunlardan.
Ha ha bu.
Şöyle. Tabını kapat bunu bakayım. Ha, bir tane daha alayım mı ondan? Yeterli. Çek bakayım mı?
Bir dakika bunlar.
Şeydeki gibi olduğu yerde.
Mermiyi gösterdin mi?
Mermilerimiz bunlar.
Hı.
Mega'nın. Bakırlı.
<laughs>
Ne oldu? Ama baksana ne hale geldi. Yakına çakacağım yani.
E aynı yukan arkaya gidiyor.
He? Efsane salladı bunu. Baksana ne hale geldi.
İlk seferinde deliyor onu yumuşattı zaten.
He.
Tahtasını sikti.
Ket daha aldım ben.
Aa Osman'a bak ha bu büyük ha.
Neresi? He?
Tadı güzeldi bunlar ha.
Ha ye ya. Ya hınzır gelse var ya ne çakarım biliyor musun? Oo gözüm.
Onu öldürdüğünü görmek var ya.
He?
Oo.
Ha, bir tane de alırım onu geri ya. Bir tane de.
O sarıdan ya da şeyden koyacaksın ha. Bir yavaş çalar da iyi. Şey de ya bu top gibi olan var ya.
Ha bunu çakayım mı? Toprak kaldıralım mı?
Buraya gelir geçer.
Ya toprağı bir kaldırsın. Şey atayım oraya.
Ha buraya mı atacaksın ha buraya mı? Bak.
Sonra.
Ha burası daha iyi.
Yavaşçaların şeyi.
Ha buradan atarsan buraya arkaya da gelir git.
O Mega'dan fazla var. Hep o bitirip bakın oradan ya.
Tamam.
Hepsini mi aldın? Ha burada bir tane var. Karışmaz. Ha bunu oraya alalım.
Dursun ha. Nedir o? Aynı.
Geç buradan. Aynı mı? He.
Aynı.
Mega yüz.
Çekiyor musun Mustafa'cığım? Ha buraya gelelim mi?
Elbette nasıl bunu?
Nereye gelelim?
Toprağa kaldıracağım demiştim.
Toprak kaldıralım, evet.
La ben havraya et bak. Ha buraya bakaydım ben ya. Ha buraya attın onu. Çıkmadı la.
Şey dursun.
Hadi geç dibe doğru dağıtmış olabilirsin.
Ha bu nedir be? Tahta.
Tahtasını sikti. Köprü.
Kapı şeyi. Baştan açık acaba. Evet, gözü korkalım. Ne yapıyorsun ya?
Mega'dan beş tane attın.
Tamam, sen bak hadi.
Ha buraya aşağı indiğimiz zaman köprüye geliriz. Ördeklerin oraya.
Nerede?
Oo, atacağım.
Hı?
Ne atarsın oraya?
Dokuz. Ha bu, ha buraya çekeyim bakayım mı?
Ha Osman abi boş ataysın ya var ya hayranım sana.
Hı? Hı. Az az.
Çamur gelebilir ha.
Aha.
Bir dakika. Az bir dakika.
Tamam mıyız?
Tamam.
Oy nenem! Oy nenem, la ilahe illallah.
<laughs> Ben, ben içine girecek.
Lan niye etti oraya öyle?
Lan içine girecek bileydim bu ne yaptı ya? <laughs>
Ama bu yavaş şeyler de çok iyi ya.
Lan bu neydi ya?
Abu. Bakın bir insan atsak onu var ya.
<laughs> Demek kabul yazsam. <laughs> Lan silah işi zevkli ya.
Bu ne? Bu neydi ya? Tamam sen çok bakınca. Ha bakalım bakalım.
O nedir oradan?
Biraz çok bakınca.
O ne yaptın öyle ya?
Oo, altı Ha.
Çığır.
İçelim havadan.
Temiz.
Nerede gidiyor? Su içmez olur mu?
İçme Osman abi.
Niye?
Yüzeyden geliyor ya.
Ne olursa olsun.
Ama temizdir he.
Temiz tabii, ne olacak ya? Diğer sular nereden geliyor sen? Avrupa içmez olur mu ya? Hı?
Gel gel ismi.
Bak ya hamle.
Oo ne felaket ya.
Ne yaptı orayı öyle ya? Çektim onu, zoomladım mı?
Çöktüm tabii. Tam odaklanmıştım oraya.
Vay be. Harbi bu silah tüfek.
Ha şimdi hınzır olursa Osman abi yavrusu da vardır yanında.
He?
Yavrusu da vardır.
Yanında mıdır yavrusu? He mi?
Tabii ki ha şimdi büyü- doğup büyüme zamanları ya.
He, atamaz onlara bunu.
Atılır atılır. Onu yordu mu her yerde at.
Yavrusu kalacak. Yavrusu atarız bunu.
<laughs> Asitizm şuradan geçmeye var ya.
He?
Öyle bir korkar ki. O annem.
Ha bu nedir? La ha bu ağaç nedir burada?
Adam tabela asmış şuraya. Atacağım mı? Yok. Yok ya atma ya.
Aa, ağaç var mı? Ama niye geldim oralara ya?
O su, su felaket ya. <laughs>
Çok hızlı attım buradan. Çukur, koskocaman çukur açtı orada lan.
Ay.
Evet, bomba patladı.
otuz santim genişliğinde var.
Çekiyor musun? At bakayım Mustafa, buraya bir tane. Buraya bir tane salla, sen salla. Mega tek kuruş. Kaç aldım benim attık al.
Osman abi yine ataysına var ya.
Hı. Tut güzel, nişan al, acele yok. Her zaman ateş ederken, deşerken, zımbalarken. Dur dur atma onu, atma. Atılmaz, tek kurşun var onda Mustafa, nedir o?
Senin suyu mu al ya?
Tamam olsun.
Lanet gitsin ya.
Saçma diyor. Nereye atacağım Mustafa? Atacak olduğun yer.
Nereye atayım Osman abi? Oraya atayım mı? Direkt önümüzde toprak o.
Ha yok. İleridekini atacaksın, dur.
Bak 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 orası var ya.
İleridekini açmışsın tetiği.
Açtım açtım. Şu değil mi?
Hangisini atacaksın?
Şurası toprak değil mi?
O karşıya at. Karşısı toprak değil mi?
Ha oraya mı? Karşıya mı? Atayım. Bak tam ortaya.
Ha.
Ha onu atacaktım ya.
Mustafa niye attın oraya lan? Toprak mıydı orası acaba?
Toprak toprak.
Çok fena değişti oraya lan.
Ha onu tutturabilir miydim acaba ya?
He?
Tutturabilir miydim onu?
Yok.
Belki de tutardı.
Saçma yok onda, tek kurşun var onun.
Ha buradan kalktı ya.
Hı?
Saçma olsaydı var ya. Damn. Al Osman abi ben çekeyim sana.
Allah ben seni biraz çekeyim ya.
Bak bakayım bana Mustafa'cığım.
Mega mega affetmez. Güm.
Çok aşın görünüyorsun Mustafa'cığım. Güzel bir bakıma sokayım tüfekçiğimi eve gittiğim zaman. Tamam, balı temiz saklarsa. Dokuzlarımız bitti mi hiç?
Ha bu da var dokuzlu.
Hı?
Ana bu ya. Hedef tahtası yaparlar adamlar ya.
Mustafa bir tane av şey köprünün demir, demire test etseydi iyiydi de.
Ah.
He?
Gel at.
Ona da olmaz zaten.
Maviyi tutturabilir misin?
He? Tuttururum da orada da atmak da olmaz ya.
Ah.
Bakalım az ne kadar kalın diye. Bir test etmiş olun.
İlkten bir bak. Yani şöyle vurarak bak.
He?
Gel gel.
Bir bakalım da nasıl bir şeydir öyle. Bir demirdeki şeyini test etmiş oluruz. Kalın. Mustafa. Mavisi çok kalın. Mavisi kalın kalın mavi olan. altı yedi milim ona bir şey zarar vermez ona. Nedir?
Sen neydi ya?
He?
Şey yap Osman abi. Abi yavaş çalar böyle dönmeli var ya.
Ne? He.
Ondan atacaksan at onu. Anladın mı hangisi olduğunu?
Biliyorum siyah da. Siyah veya meganik.
Bak he. Bakayım ona.
Hı hı.
Ay, o değil. Aynı onun gibi bir de onda yif gibi olan vardı ya. Böyle bölük gibi. Bakayım o buralarda var mı onun?
Şey, sadece şey dümdüz olan mı? He?
Yok aynı onun gibi. Hani o tahtayı yanan var ya.
Ha bu mu?
He, o.
Hı. Hı.
Hangisi atarsan üçüncüye mi ikinciye mi?
Abi en, en baştakini atalım ya. Ha bunu yapalım ya.
Birinci yataysın. Yakınlaştırayım bakayım ne oluyor?
Ama devletin var yine orası ya. Yok ya. Atamayız oraya. Olmaz.
Haklısın. Kul hakkı.
Atamayız oraya. Ya çarpı çarpı. Fazla bir zarar vereceğinden değil. Ortadakini atsak onu şey yapar mı? Öbürlerine bir şey yapar. Nereden geldik? Dedik mi? Fazladan mı dedik Mustafa?
Bayağı yaklaştık.
He?
Bayağı bir yaklaştık.
He. Hiç geldik mi?
Adam bizi korkar da arabaya dalmaya.
He?
Arabaya almaya korkar. O adam dediğin yer Osman'a buralar. Buradan aşağı öyle golü. Durdurayım mı bunu?
Çek ya, hatıra kalıyor. Ver ben çekeyim seni.
Aynen ya.
Bunları arayacağız mı videoda?
Abi sinekle de bak gidin.
Asfalta baksana, asfaltlanmış.
Ha burada koyun yattı da böyle oldu. Ha bunu boynuma asayım. Gidiyoruz böyle gündüz gece. <laughs> Allah.
Ne gündü ya?
Hey, şu aşağıda kurbağa yutan görmüştük gelirken iki tane.
Hı?
Kurbağa yutan.
O ne? Nedir kurbağa yutan?
O pis büyük Osman abi. Martıdan bile daha büyük.
Ne?
Martıdan bile daha büyük.
He.
Değişik bir şey o ya. Yenmez tabii ki ama.
Ver ben çek, ver ben çekeyim seni biraz sonra.
Ana ana tamam.
Yok yok, biraz da beni çek. Ver bakayım bana. Bunlar nasıl turist midir, avcı mıdır diyecek bizi görenler. Elinde kamera var, çekiyor. Arkada da tüfek var, cephanelik gibi duruyorlar.
<laughs> Sportif.
He işte baksan spor giyim. Ayakkabı spor diyor şeyleri.
Bak sıfır duruş yapıyor. Buyur ya işte. Lazım mı?
Tatil işte. Ha burası asfalt işte, burada gitti de gitti de. Ne yapıyor lan bak. Ama bu asfalt da kalınmış aslında ha.
He, kaç?
Baksana on beş santim var. on beş.
He, kalınlığı var. Üstüne döke döke kalınlaştırmışlar da. Altı boş. Ha burası kalın.
Yani altı boş olduktan sonra ise yirmi olsun.
Ama altına şey koyulsa.
Aa bak bundan süresiyle bayağı bir on beş santim, yirmi santim, otuz santim neyse.
Yok, ondan fazla serilecek ya. Yar, yarım metre ser...
Onun üstüne de se yani burayı herkes kullanıyor ya bu yolu.
Beton olsa beton da şey yapmaz ama altına.
Ha burada ne balıklar tutaydı şimdi şunlar.
He.
Şurada. Tamamen sallandır abi nereye götürüyor. Şurada şurada.
Ha bu şeyden hiç denemedik la. Avrupa Avrupa mermisinde. Ha bunlar.
Hangisi?
Aç havanı. Çıkar bakayım o kutuları. Tir, aha bak tire. Ekstra. Bak şimdi. Ha bunlar şimdi şey. Bunlar da Avrupa'da şey. O neydi? O? Ne vardı bunda? He, çıkar bakayım onları. Dök bakayım onları. Ver ver. Ver ha bunları. Bunları ver. Bunlar şey mermi. Meganın mermileri. Şunları ver koyalım ha buraya. O atma atma.
Zaten
Dursun içinde. Buna şey mermi koyuyoruz yine de. Sen yine koy onları. Ufak bir işler lazım oluyor. Poşet dursun.
buna bakacağım.
Onu aç, onda şey var. Avrupa mermi var onda.
Ha ha bu.
Hı hı.
Eee ucu şey olan.
Oradan değil. Ortadan.
Daha buradanmış.
Bir de sarı olan mermi de var. Gel bakalım bu tarafa.
Ama bu daha değilse.
Hı? Onlar ama şey.
Bunlar kalite herhalde.
He, tanesi şeye geliyor onların ya.
Bunları atma. Bunları koyarım içine yine.
iki liradan da fazla tanesi.
iki liradan fazla mı?
He ha tabii. La mermi bir liradan fazla mermiler ya. bir lira bunlar bir, bir lira o şey kuruş mu oldu? Ha? Al. iki lira. on bir. on bir yirmi beş. on liraydı da zamlanmış. Abi, abi mermi iyi. Abi böyle şeyli koyacağım onları.
Birini öyle birini öyle mi?
He.
Öyle koymadım ki alırken net gör diye.
Tamam. Tamam tamam. Onları koy şeye, zulaya. Çam, abi bunlar he, kavak mı bunlar? Çam ağacı.
Tamam.
Kavak ağacı değil mi? Hı. Şarjı erken bitirdiğinde onun şarjı şeydi, kullanmıştım sonra biri. Bak bu hala full.
He.
O kullanılmış bataryaydı. Doldurmamıştık bunu. Mustafa bir tane çak bakalım ya. Nereye çakacaksın?
Getir seçmeyelim şey.
Abi uzağa iyi gidiyor. Şu mermi Mustafa, bu mermi de şöyle ya. Bu daha tez, daha uzağa gider.
He.
Sapma yapmazcık.
Yani aynen. Dönmüyor. Bak böyle olacak ki hatta. Osman abi habı dere, habı dere kadar yükselmişti.
Nereye kadar?
Abi yollar kadar.
Hmm.
<laughs>
Az daha uzaktan alayım seni.
Oğlum bak.
Oğlum bak ki.
Dere bulanık, bulanık olmazsa balık görünür. O tehlikeye bak. <laughs> Ani ya oradaydı.
Ha nerede? Hı, bak. Küçük tenek.
Mermilerin, mermilerin kalitesini.
He?
Adam atmaya geliyorlar ya.
He, öbürlerini almadım. Öbürlerini alsam ooo, onlar çok fena. Onlar.
Ha, havada tutarım derim mi?
La onun iki tanesi bir kutu mermi alıyor ya.
<laughs>
He, neredeyse bir kutu sekiz lira bir tane. Üç tanesi bir kutu mermi rahatlıkla alıyor.
O nasıl bir mermi ki?
Winchester'ın şey, Bornagi'nin şeyin şey Amerika bak, Amerika, İtalya, e, Almanya mallar şeyler, İtalya, Germanya.
Ver beni çekeyim seni.
Ha, deşme işe bitti bu.
Ha buraya ne olmuş ya?
He?
O geçenki yağmurlardan mı oldu burası böyle? Bura bu kadar değildi. Burası tehlikeli ama ha. Yani adam az daha burada gece gitse uykulu muykulu gibi olsa Allah korusun.
Oradan aşağıya. Mustafa dimdik atalım havaya.
<laughs> Hiç kafamız. <laughs> Oğlum dere. Günde kaç bin ton su akıyor buradan ya.
Bir tane hınzıra rastlayalım.
O kabak kenarına bir takayım bir tane. Niye yamuk duruyor? Yapacağım mı? Adamın malı mı bunlar?
Ben değil sana. Gel bakalım hadi.
Hı?
Geç o kuru ona fazla girmezdi de.
Abi demir bunu kim yapmış buraya ya?
Osman abi buz.